Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Antalya'daki Türkiye Küçükler Yıldızlar Şampiyonası'nda öğrencilerimin oynadığı partileri paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü oyunumuz, bugün inceleyeceğimiz oyun Kürşat Kağan Çakmak'a ait. 14 yaş genelde oynadı kendisi. Son iki tura kadar bayağı iyi götürdü. Son turlarda talihsizlik oldu ve milli takıma girememiş oldu ama oldukça güzel bir performans sergiledi. Daha da iyi olabilirdi. Çalışarak daha da iyi olacağını düşünüyorum. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan oyuna geçelim. Bu oldukça güzel bir oyun. Kendisi güzel bir oyunla bizleri tanıştırmış oldu. E4, E5, at F3, at C6, fil C4 yine İtalyan. At F6 ve <clears throat> D3 hamlesiyle D3'lü İtalyan'a ya da Chessbase'in açılış tanımlamasına göre Giuoco Piano'ya girmiş oldu. Fil C5, C3. Bu fikirleri anlatmıştım zaten Onur'un partisinde. A6 oynanınca da kendiliğinden fil B3 çekmiş. Halbuki aslında gerek yoktu. At B D2 ile devam edilebilirdi. Çünkü henüz D6'sı olmadığı için at A5 gelemez. Örneğin burada at B D2 gibi bir hamle yapılsa D6 olmadığı için at A5 ile bu güzel İtalyan filini düşürmeye kalktığında E5 piyonu boşta kalacaktı. O yüzden şu anda gerek yoktu ama kendisi önceden bir profilaktik hamle yapıp fil B3 çekeyim demiş. D6 ve A6 olsaydı evet çekmeliydi bu fil B3'ü ama şimdi gerek yoktu. Ama kötü hamle değil tabii ki. Fil B3 buralarda sıklıkla yapılan bir hamle. Fil A7 siyahlar da profilaksi uyguluyor. At B D2, rok ve at F1'e ulaşmadan önce H3. Bu da önemli hamle çünkü burada ezbere at F1 oynarsak at G4 ile baş etmek zorunda kalacağız. At G4'de de at E3'ten başka hamle yok. Atımız G3'e gidecekti bizim. Oradan şah kanadı atağına katılacaktı. Şimdi koordinasyon bozukluğu oldu taşlarımız arasında. O yüzden bu atı F1'e ulaştırmadan önce H3'ü unutmamak gerekli bu açılışta. D6, at F1, <clears throat> at E7, at G3 ve at G6. Siyahlar da benzer sistemi, yani at F6, at G6 olayını ve beyazların yaptığı at F3, at G3'ü karşılamak için at F6, at G6 olayını yaptı. Artık beyazların at H4, at F5 olayları hiçbir zaman yok. Şöyle göstereyim onu da. Bunu yapamıyoruz. Çünkü at burayı kontrol ediyor. Ondan dolayı artık daha faydalı bir hamle kalmadığı için beyazlar rokla devam etmiş. Yani bu açılışta roku bekletebiliyoruz ama rakip doğru oynadığında, bizim şah kanadı atağını sönümlediğinde artık biz gönül rahatlığıyla rok yapabiliyoruz. Roku bekletmemizin sebebi de atı F1'den G3'e <clears throat> hızlıca aktarabilmemiz. Çünkü rok olduğunda kale E1'den kaleyi E1'e getirip ondan sonra F1 karesini temizlememiz gerekiyor. Ona gerek duymadan hızlıca rok atmadan at F1 at G3'e aktarabiliyoruz. Ama şimdi rok atmak durumundayız. C6 oynamış siyahlar. Kale E1, H6 ya da D4. Artık merkezden oynamaya çalışıyor. Çünkü <clears throat> şah kanadında bir şey kalmadı. Yani karşılıksız bir şah kanadı hata yapamıyoruz. Rakip de güzel bir şekilde savundu orayı. Vezir C7. Burada at F5 hamlesi gelmiş beyazlardan. Bu hamleyi biraz eleştirebiliriz. Yani file E3 çok daha doğru bir yaklaşım olurdu. C5'e karşı vezir D2. Burada dikkatsiz olup B5 sürerse örneğin fil çarpı H6 fedası çalışıyor. Ondan dolayı file E3 ile bu fedayı hazırlamak daha doğru olurdu. Rakip şah H7 gibi bir hamleyle H6'yı tuttuğunda da kale A D1 ile merkezden oynamak daha doğru bir yaklaşım olurdu. At F5'i de tabii şu mantıkla yapıyor. At F5'i eğer alırsa diyor, F5'ten sonra ben piyon kazanıyorum diyor. Buradan piyon kazanıyorum diyor. O mantıkla yapıyor. Normal şartlarda beyazlar atı F5'e bu şekilde götürüp fil çarpı F5'ten sonra orada piyonunun kalmasını istemez. Orada bir taşının, figürünün kalmasını ister. Bir at ideal olur mesela. Ama burada özel bir durum olduğu için rakip fil çarpı F5 pek yapamıyor. Ondan dolayı at F5'i uygun bulmuş burada. Fil E3 daha iyi olurdu. Rakip E D4 almış. Siyahlar C4'e de D5 sürmüş. D5'e E5. Şu anda geçici olarak bir taş fedası ama tabii kendisi de taş alıyor. Fil çarpı F5'e E çarpı F6. Burada G çarpı F6 alınması halinde H6 boşta. O yüzden piyon da kaybetmemiş oldu. Gayet güzel bir şekilde saldırısına devam ediyor. Vezir D6 soru. Burada vezir D6 yerine kale F E8 oynaması gerekiyordur siyahların. F çarpı G7'ye de bir tur kaleleri karışıp şah G7 aldıktan sonra eşit bir konuma oynaması gerekiyordu. Vezir D6 biraz şüpheli bir hamle oldu. Çünkü F çarpı G7'den sonra şah çarpı G7, at E5 var. At E5, gerçi at E5 yerine de daha iyi hamleler var. Fil C2 gibi ama at E5 de gayet yeterli. Çünkü vezirin H5'e erişimini sağlamış oluyor bu hamle. Burada yapacağı hamle çok önemli. Burada vezir F6 doğru bir hamle olurdu. Vezir H5'e de kale H8 ile H6'ya olan baskıyı tutmak ve eşit bir konumda devam etmek daha doğru olurdu siyahlar adına. Burada siyahlar çift soru çekmiş ve fil B8 oynamış. Fil B8 oynanınca tabii vezir H5 hamlesi hem H6'ya hem F5'e basarak geldiği için bayağı bir problem çıkıyor siyahlar adına. At çarpı E5 alıp taş alıyorum, H6'yı da tutuyorum diye düşünmüş. Ama D çarpı E5'ten sonra şimdi dikkatli olması gerekiyor. Hem vezir istekte hem F5 istekte hem de H6 piyonu istekte. Bunların hepsini tutabilecek hamle vezir G6 gibi gözükse de burada dilerseniz videoyu durdurup beyazların bir piyon kazanacağı varyantı bulmaya çalışabilirsiniz.
Burada kendisi fil çarpı H6'yı bulmuş beyazlar. Vezir çarpı H6'dan sonra vezir çarpı F5. Evet, burada beyazlar piyon kazandı ama daha da önemlisi siyah şah çok zayıf. Siyah şah çok ortada. Siyah taşlar arasında da çok fazla bir koordinasyon yok. Özellikle filin B8'e gitmesinden sonra A8'deki kale yalnız kaldı. Oyuna giremez durumda kaldı. Ondan dolayı beyazların açık üstünlüğünden söz edebiliriz. <clears throat> F6, vezir G4, şah H8. Bu pozisyon artık kayıp, doğru oynandığı takdirde siyahlara kayıp bu pozisyon. Vezir çarpı F6. Burada beyazlar kale E2 oynayarak F2'yi korumuş ve ardından kale F1 getirerek F2'yi sağlamca tutacak. <clears throat> E2'deki kaleyi serbestleyecek. Bu insan hamlesi tabi. Burada dilerseniz makinenin verdiği varyantı bulmaya çalışabilirsiniz. Makine kale E2'den çok daha iyi bir hamle buluyor ama yani dediğim gibi insanın aklı o hamleye gitmez. İşte makinenin aklı gider ancak öyle bir hamleye. Dilerseniz videoyu durdurup o hamleyi bulmaya çalışabilirsiniz. Kale E2 yerine daha iyi hamle nedir? Onu bulmaya çalışabilirsiniz. Onu ben göstereyim buradan. Fil C2'ymiş o hamle. Vezir çarpı F2 alınca şah H1, C2'yi <laughs> alınca kale E7'den sonra burayı tutamıyor. <laughs> Şah kanadını tutamıyor. Vezir G7 mat tehdidi var. Bunu önleyecek tek hamle, tek doğru dürüst hamle vezir H7 gibi duruyor. Ona da aldıktan sonra şu hamle dizisi sonucunda rahatça kazanıyor beyazlar. Bu varyantı veriyor. Fil C2 hamlesini öneriyor bilgisayar. Onu tabi bulabilmek hiç kolay değil. Kale E2 gayet üstünlüğü devam ettirecek. Ve F2'yi de tutan gayet makul bir hamle tabii ki. Kale E2 oynamış beyazlar. B5. Pek fazla da bir aktif oyunu yok burada siyahların. O yüzden B5 gibi hamlelerle alan kazanmak istiyor. Belki ileride C5, C4 sürmeye çalışacak ama olmuyor şu anda onlar. Kale F1 ile F2'yi sağlamca tutmuş ve E2'deki kaleyi serbestleştirmiş. Vezir D6 ile bir mat tehdidi. F4. Fil A7 şah, şah H1. Kale F6 ile kale E6'yı tutmuş. Ona da fil C2. Fil D4, vezir H5, kale H6, kale E8, kale çarpı E8, vezir çarpı E8, şah G7. Buna da kale E1 hamlesini bulmak önemli. Tek üstünlük, ciddi bir üstünlük veren hamle bu. Kale E1 ve ardından kale E7 tehdidi. Kale E7 tehdidini tutmuş <clears throat> fil C5 gelerek. Ona da kale E5'ten giriyor. Tek tehdit kale E7 değildi. Tabii çok önemli bir tehditti ama tek tehdit o değil. Kale E5'ten G5'e gitmek istiyor. Vezir F8'e de vezir D7 şah. Şimdi şah 8. yataya gittiği takdirde kale E8 var basitçe.
F6'ya kaçarsa da kale E6 gösteriyor ama kale F5 de gayet yeterli. Dolayısıyla şahı kaçmak pek mümkün değil. Vezir F7 kapatmış. Buna da kale G5 ile şah çekince beyazlar, siyahlar terk etmiş. Bir örnek varyant şöyle olabilir. Kale G5'ten sonra <clears throat> zaten siyahlar vezirini koruyarak kaçmak zorunda şahı. Bunu yapabileceği tek yerde F8. Çünkü şah F6 yaparsa kale F5 var zaten. Buna da vezir D8, vezir E8. Burada kale G8 ya da kale F5 rahatça kazanır. Örneğin kale F5 şah veziri koruyacak bir yere kaçamıyor. Dolayısıyla pozisyon kayıptır. Kale G5'ten sonra siyahlar terk etmiş bu pozisyonu ve oldukça güzel bir merkezden de oynanarak şah kanadına nasıl yönelilebileceğini güzel bir atakla gösterdi bize. Kürşat Kağan Çakmak, kendisini tebrik ediyoruz. Oldukça güzel bir oyun. Başarılarının devamını diliyoruz. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.